Bu güzel mescitlerimizde, mabetlerimizde gece gündüz demeden vefakarca, fedakarca hizmet eden din görevlilerimiz de var. Bu güzel haftayı kutluyoruz zaten. Biz onlara din gönüllülerimiz de diyoruz. Bu yıl gerçekleştirilen kutlamaların bir ana teması da bunu oluşturuyor. Din görevlerinde gönüllülük konusu. Çok hoş bir sözdür gönül sözcüğü. Batı lügatlarının hiçbirisinde gönül sözcüğünün kavramı yoktur. Öyle necip bir millete nasip olmuştur. Bizlerin manevi duygularıyla. Şimdi bir de onlara kulak verelim müsaade ederseniz efendim. Mardin Merkez Yeni Camii İmam Hatibi Mahmut Yiğit hocamızı buraya davet ediyorum. Kendisi aynı zamanda 2011 yılı hutbe yarışmasında birincilik kazanmıştır. Buraya davet ediyoruz efendim, buyursunlar.
Teşekkür ederim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve men ahsenu kavlen mimmen da'a ilallahi ve amile salihan ve kâle inneni minel muslimin. Sadakallahul azim. İnsanları Allah'a çağıran, salih amel işleyen ve ben Müslümanlardanım diyenden daha güzel sözlü kim olabilir buyuruyor Yüce Allah Celle Celaluhu mealen. Sayın Başbakan Yardımcımız, Sayın Diyanet İşleri Başkanım, muhterem Hazirun. Hakkı verilerek ifa edildiğinde ilahi övgüye ulaştıran ve herkese nasip olmayan din gönüllülüğü gibi ulvi bir görev ile bizleri müşerref kılan Yüce Allah'a hamdü senalar olsun. Başta sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem olmak üzere gelmiş geçmiş bütün hak ve hakikat yolunun kutlu elçilerine ve takipçilerine salat ve selam olsun. En başta kendinden başlayarak tüm insanlığın ıslahı gibi yüce ve şerefli bir davanın hizmetkarı ve insanlığı karanlıktan aydınlığa, dalaletten hidayete ulaştıracak olan sırat-ı müstakimin davetkarları, tarih boyunca hakikat peşinde olanların ab-ı hayat gibi, ab-ı hayat mesabesinde aradığı ilahi ve fıtri güzelliklere kavuşmaya ve yine insanlığın bizar olduğu çirkinliklerden uzaklaşmaya kılavuzluk eden seçkin insanların varisleri.
İnsanları aydınlığa, özgürlüğe, adalete, hikmete, barışa, vicdana, insafa, ahlaka, doğruluğa, birliğe, huzura, tövbeye, hidayete, İslam'a, imana, Kur'an'a, cennete ve alemlerin Rabbi olan Allah'a kul olmaya davet gibi yüce ve aynı zamanda hayati değerlerin şakıyan bülbülleri. Değerli hocalarım, kıymetli misafirler, ifa ettiğimiz görev kendine münhasır bir özelliğe sahiptir. Çünkü bizim görev alanımız hayatın tamamı ve muhatabımız küçüğü, büyüğü, kadını, erkeği, okumuşu, okumamışı, patronu, işçisi, amiri, memuru, fakiri ve zengini ile toplumun tüm kesimidir. Dolayısıyla insanın ve hayatın bulunduğu her yerde din vardır. Dinin bulunduğu her yerde de din gönüllüsü olmalıdır ve vardır. Değerli meslektaşlarım, bizleri ürkütse de şu hususu dile getirmek zorundayım. Bizler dağların yüklenmekten kaçındığı emaneti yüklenen insanların emanetini yüklenmişiz. İşte bu yüce emanetin taşıyıcısı olduğunun farkında olan din gönüllüsü meslektaşım, mesai mefhumunu düşünmeden büyük bir özveri ile insanımızın yanı başında olmuş, onu üzüntüsünde ve sevincinde beşikten mezara kadar yalnız bırakmamıştır. Yeri gelmiş gecenin bir yarısında sıcak yatağını terk etmiş, yeri gelmiş kendisinin ve ailesinin birçok isteğini ikinci plana atmak zorunda kalmış, çoğu zaman misafirini bile yalnız bırakmış, bazen de gittiği misafirlikte de ev sahibini yalnız bırakmıştır. Değerli halkımız da, insanımız da sünnetinde, nişanında, düğününde, mevlidinde, askerliğinde, haccında, üzüntü ve sevincinde, kısaca hayatının en önemli anlarında bizleri yanında görmek ister. Bu bizler için bir şeref olduğu gibi aynı zamanda sorumluluğumuzun ne kadar büyük olduğunu da gözler önüne sermektedir. Bu fedakarlıklara rağmen zaman zaman bizi üzen yersiz eleştirilerle karşılaştığımız olmuştur. Bütün bunların vazifemizin önemi, ciddiyeti ve inşallah elde edeceğimiz manevi mükafatın yanında bir ehemmiyetinin olmadığının bilinciyle yolumuza devam ediyoruz.
Değerli misafirler, bizler görevimizi ifa ederken tıpkı bir annenin kızdığında bile yavrusuna gösterdiği şefkate ya da hastası tarafından incitildiği halde bir doktorun hastasına gösterdiği olgunluk ve metanete ve yeri geldiğinde de gönül hastası olanlara Kur'an ve sünnet eczanesinde uygun ilaçlar sunan bir eczacı titizliğine sahibiz. Çünkü bizler başkasının günahına ağlayabilen merhamet menbaı bir mefkurenin ve medeniyetin öncüleriyiz. Ne mutlu bu kutlu yolun yolcularına, gönüllülerine, ne mutlu bu ilahi çağrının davetçilerine ve hizmetkarlarına. Bu duygu ve düşüncelerle sözlerimi tamamlarken İslam medeniyetiyle yoğrulmuş farklı dinlerin ve dillerin yüzyıllardır barış içerisinde yaşadığı hoşgörü diyarı Mardin'den getirdiğim selam ve muhabbetimi arz ederek huzurlarınızdan hürmetlerle ayrılıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Çok teşekkür ediyoruz değerli hocam, Allah razı olsun. Evet, Sayın Başbakan Yardımcımız, değerli konuklarımız, öğleden sonra da hatırlatalım kıymetli misafirlerimiz, burada programlarımız akşam boyunca, akşamda kapalı salonumuzda konserimiz var. Bu güzellikler böyle gün boyunca yaşanacak. Ayrıca hafta boyunca da değil mi Sayın Başkanım, yurdumuzun dört bir tarafında inşallah bu güzel haftamız panellerle, etkinliklerle, konserlerle layıkıyla yerine getirilerek kutlanacak inşallah. Değerli Başbakan Yardımcımız, kıymetli konuklarımız, Diyanet İşleri Başkanlığımızca gerçekleştirilen bu önemli açılışta önemli paylaşımlara ve kazanımlara imza atıyoruz. Şu caminin bahçesinde izlemeye çalışıyorum da naçizane, şu çocukların cıvıltısı, şu çocukların neşesi.